Namazda tembellik göstermek on iki tane cezaya eşdeğer olacak. Bunların üçü dünyada, üçü ölüm anında, üçü kabirde, üçü de kıyamette başımıza gelecek. Nedir dünyada olanlar? Kazancı bereketsiz olur. İkincisi, diğer amelleri de makbul olmaz. Ve insanlar arasında çok da sevilmez. Üç tanesi de ölüm anında başına gelecek. Birincisi aç, ikincisi susuz olarak ruhu alınacak. Üçüncüsü canı da kolay kolay çıkmaz. Üçüncüsü de kabirde olacak. Sorgu melekleri çok sert davranacak namaz kılmayana. İkincisi kabri karanlık olacak. Üçüncüsü de kabri onu daraltacak. Son üç taneyi de kıyamette karşılaşacağız. Hesabı şiddetli olur. Ve Allah o namaz kılmayana sert konuşur, öfkeli konuşur. Üçüncüsü cehennem azabına da müstahak.